Uyurum, bir masalın yıldızları dökülür göz kapaklarıma. Bir çocuk ağaçsız bir bahçede gölgesiyle oynar. Bölük pörçük kelimeler büyütür. Şimşekler simsiyah çakar alnımdaki çatlağa. Duvarlarda dikenli teller. Rüyamdan bir parça takılır, yırtılır. Sessizlik en gürültülü çığlıktır. Kıvılcım çakar zift rengi bir gölge, zincirli bir tenebre güneşe bulaşır. Kimlikte 23, aynada 35 bir adam cesedini tartar. Varı yoğu telefon rehberindeki 7 harfli kaydıdır. Dünyaya artık fermuarlardan bakılır. Karanlık bazen mütemmim cüz bir ışıktır. Hürriyetin kafasını balyozlar esirlik. Seyre çıkar emrin soğuk şahı. Sus, pus, hokus pokus. Şiirler dokunur boşluğa, sessizlik işitilir. Bir parça bulut, 2 dirhem yağmur. Şairin ismi küçük harflerle yazılır. Yalnızlık en büyük kalabalıktır.